Bu mirat Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun asla vazgeçmediği ve vazgeçmeyeceği kitaptır. Ben hayret ederdim Efendi Hazretlerine Kuddise Sirruhu. Camide Şaban Hoca okurdu. Şaban Hoca giderdi okuyup kimse kalkmasın derdi. Bunu bana camide bir daha okuttururdu Efendi Hazretleri. Şaban Hoca'dan sonra. Ondan sonra da odama gelip bana okuyacaksın derdi. Giderdim Efendi Hazretleri'nin odasında bir de Efendi Hazretleri'ni okurdum. Efendi Hazretleri başlıyorum bir bahsi okumaya. Rahmetli Gözlüklü Ahmet abi kapıda, odada bir Efendi Hazretleri, ben okuyorum yani Efendi Hazretleri'ne. Çalardı kapıyı. Efendi Hazretleri filan yerden falan kişi geldi. Çok önemli bir konusu var. Efendi Hazretleri derdi ki Hüsamettin Efendi biraz bekleyin. Gelir o kişi, dinler Efendi Hazretleri. Ne sabırdır ya Rabbi. Dinler, tavsiyede bulunur, gönderir. Ondan sonra da mübarek bana kaldığın yerden asla devam et demezdi. Baştan al. Ya öyle ders biter mi? Öğleden sonra yanına girip yatsıda çıktığım çoktur. Bitmiyor ki ders. Hiç üşenmek yok. Ben hep içimden geçirirdim. Allah Allah. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun bu mirata neden bu kadar düşkünlüğü var diye. Onu Selahattin Hoca İsmail Ağa Camisi'nde imamlık yaparken anladım. Nasıl anladım? Allah rahmet eylesin. Emin Saraç Hoca Selahattin Hoca ile samimi idiler. Geldi. Görüştüler. Selahattin Hoca camide mirat dersi okunuyor, ben oraya geçeceğim deyip Hoca Efendi hem yolcu edip hem de oraya gelmek istedi. O ben de geleyim dedi. Baştan sona kadar camide dersi dinledi Emin Saraç Hoca. Yerde de oturamıyor, rahatsız da o zaman böyle sandalyede oturarak dinledi. Ders bittikten sonra dedi ki bana, Hoca Efendi sana bir şey anlatayım dedi. Estağfurullah buyurun hocam dedim. Dedi ki ben gençliğimde Fatih Camisi'nin orada oturuyorum. Gençliğimde oradan Çarşamba'ya doğru yol almaya başladığım zaman arkadaşlar bana derdiler ki Miratçı Hoca'ya mı gidiyorsun? Meğer Efendi Baba Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu Miratçı Hoca olarak meşhurmuş. Ya Efendi Hazretleri'nin Şeyhi Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhuma Mir'ata böyle Miratçı Hoca diye bilinecek de Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu Mir'ata düşkün olmayacak ha. Ne düşkün olması? Deli olurdu, deli. Çünkü Efendi Baba'ya öyle bağlıydı.
Ya onun için biz de inşallah bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ben inşallah ölene kadar bu kitabı okutacağım. Çünkü o Efendi Hazretlerine ders okuduğum o dönemde bilin siz de, Efendi Hazretlerinden bir dua aldım. İstedim mi aldım. Hiç aklımda olmayan bir şeydi. Tasarlama yok. Öyle birden aklıma geldi ders esnasında. Dedim ki Efendi Hazretleri sizden bir dua istiyorum. Nedir dedi. Noktası virgülü aynen böyle. Allah'ım bu Hüsamettin kulu şartlar ne olursa olsun ders okutmaktan geri kalmasın. Hatta ders okuturken ölsün dedim. Amin dedi Efendi Hazretleri. Elhamdülillah. O duayı aldım. Onun için bu miratı da ölene kadar inşallah okutacağım. Şimdi size de burada nasip oldu. Bunu zaten medresede okutuyorum. Size de okuyoruz inşallah.